Benim ismim Sıla.
İbişa.
Benim bir tane arkadaşım var. Onun ismi de Köpüş.
İba arkadaşım.
Merhaba Köpüş, hadi gel bakalım. Hav hav hav.
İba köpek benim dedem.
Hav hav. Köpüş'ün de arkadaşı var. Köpüş'ün arkadaşının ismi ise hmm, köp Köpük.
Köpekçi arkadaşı var.
Köpüğü de çağıracağım. Görüşürüz köpekçik. Hav hav.
İba köpek.
Köpek.
Neyse.
Köpük. Gel bakalım. Hav.
<laughs> Sahne gitti.
Ya. Hey. Hav. Ne oldu?
No.
Hav hav hav. Şimdi arkadaşlara gideceğiz.
Güzel.
Hadi görüşürüz.
Seyret seyret bak bak. Aa köpüş geldi bak seyret.
Demedim.
Alkış yap ablaya, alkış yap. Ablaya alkış yap.
Abi.
Hayır. Hayır.
Abi.
Ah, aa, aa o da ne?
Merhaba.
Zehra bak.
Merhaba çocuklar.
Bak kim gelmiş bak. Bak kim gelmiş bak. Bak.
Benim yavrum var.
Kim gel?
Ah.
İsmi de Küçük Fil. Küçük Fil çocuğum gel.
Benim küçük benim.
Merhaba anneciğim.
Benim
Merhaba anneciğim.
benim şey.
Merhaba çocuğum. Hadi gel gidelim. Nereye anneciğim?
Şşt, tamam bir dakika.
Hadi gel eve gidelim. Niye? Ben dışarıda oynamak istiyorum. Tamam tamam. Hadi arkadaşlarını çağır da oynayalım. Aa!